Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ella. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, bugün onlar birlikte. Evet, bugün sizlerle birlikte şeye gidiyoruz. Siz bilmiyorsunuz, şimdi açıklayacağım. Bugün arkadaşlar dans gösterim var. Woohoo! Evet, şimdi gideceğiz. Kedimi kedi veya köpek taşıma çantasına koyduk. Ben taşıyabilir miyim? Taşıyabilirsin tatlım. Şimdi çıkacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ben de senin yerine çok heyecanlıyım tatlım. Evet, çıktık. Hadi gidiyoruz. Gittik. I want to hear, I want to hear you say, say, look and look and at your say, we are Wednesday, we are Wednesday. Galiba Go Bananza şarkısıydı. Umarım ya bayağıdır çalışmadığımız için unutmuş olabilirim. Tiyatroya gidiyoruz. Yani tiyatroda sergilenen yere biz dans gösterisi yapacağız. Evet. <clears throat> Evet. Geldik. O... Niye kimse gelmiyor ya? Ay bizim arkadaşlar nerede? Aa geldik biz de. Aa hoş geldiniz. Bizim dans hocası nerede? Onu göremedim de ben bugün. Bir bakalım. Nerede olduğunu çünkü biz de bilmiyoruz. Hmm. Benim arkadaşım da arabayı park etmeye gitti de. Ama ben şey duymuştum ya, dans hocası gelmeyecekti galiba. Ne alaka? Niye gelmesin ki? İşi yok, gücü yok bugün. Günlerden hafta sonu. Günlerden hafta. Yok ya, bence gelir. Niye gelmesin ki daha ne? Ay daha ne diyorum yani. Zaten gelir ya bence. Gelir gelir aynen. Gelir gelir. Neyse, o gelmese de biz kendimiz yaparız yani. Geldik hadi. Ay bu senin kedin mi? Ciddi misin? Çok boş yaptım az önce. Boş verin arkadaşlar. Oy. Ay evet, çok tatlı. Evet, bu bir ablamın kedisi. Evet, o benim kedim. Miau. Ay bakalım bakalım. Niye kimse gelmedi tiyatroya? Ay ben yatayım şuraya. Evet, biz oturalım. Ah, burada ben makyaj falan yapacağım. Evet arkadaşlar. Ben de oturayım. Oy ben de oturayım. Ben de oturayım bari arkadaşımı izlerim. Ben de oturayım. Oturalım. Allah Allah, ne yapacaklar acaba? Çok meraklandım ya. Gerçekten. Ay bizim aileden kimse gelmedi ya.
Ay, Jessica'yı hiç sevmiyorum. Ee, ay bakalım oturalım şöyle. Ay evet kızım dur ben de şuraya geleyim. Tamam. Çocuklar durun bir ben de geleyim. Ay ben de geleyim bari izlemeye. Çok güzel olacak. Şimdi arkadaşlar biz makyaj falan yaptıracağız. O yüzden çok da konuşamayacağım sizle. Sizlerle. Bayağı kalabalıklaştı yalnız. Evet şimdi biraz daha çoğalınca içeri alacaklar bizi. Ve makyaj yapacağız. Evet bayağı kalabalıklaştı. Şimdi biz gidiyoruz. Ay görüşürüz tatlım. Görüşürüz. Kediyi ablacığım ses çıkartmak yok. Ben izle. Tamam ablam. Evet bizi en öne alabilir miyiz? Çünkü biz şeyiz. Oo buyurun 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 buyurun. Gerçekten çok iyicene kalabalıklaşmaya başladı. Perdeyi birazdan kapatacaklar. Şimdi biz arka tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Ne bekliyorsak. Şey nerede? Öbür arkadaşımız nerede? Ha, buradayım, geldim. Gel. Hadi biz girelim yavaştan gör, görünmeden. Perdeler kapandı. Ay çok heyecanlandım. Bir dakika, perdeler kapandı. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gelin şöyle kısaca bir makyaj yapalım. Kızlar siz de sıkın. Tamam. Şimdi evet tamam, ben bunu da alayım yanıma. Senin saçlarını düzleştirelim Ella Hanım. Tamam, benim de düzleştirin. Benimki kıvırcık olacak. Hmm, tamam, sizinkini de hemen yapıyorum. Durun bir dakika. Evet çok az kaldı çıkmanıza, o yüzden biraz hızlı olma, hızlı olarak davranıyorum. Bunu saçlarınıza sıkınız. Tamam. Ay senin için farklı şey sıkacaktık. Doğru, senin saçların kabarık olduğu için. Tamam ben de sıkayım biraz kendime ikisinden de. Evet şimdiki sunucumuz nerede bizim ya? Sunucu bey nereye gitti? Bir dakika ya, sunucu bey nerede? <clears throat> Nerede o ya? Allah Allah. Nereye gitti bu adam? Ay. Evet tamam, burada burada tamam. Geldim. Bir dakika geldim. Evet geldim. Merhaba, sizin de üstünüzü giydirelim hemen. Tamam. Şey nerede? Mikrofonla sunacağım. Ondan sonra çıkacaklar değil mi? Aynen, sunacaksınız sonra çıkacaklar. Evet şimdi şöyle bir şurada dursun okuyayım. Tamam çıkabilirsiniz. Alkışlarınızla şarkımızı sunacağım. Ay buraya ne oldu böyle ya? Bakayım hangisini yapsak. Bu ne? Ha bu ne?
Evet, en sonunda da bu var. Yok, hiçbiri olmasın. Alkışlarınızla ben. <laughs> Evet, Jack geldi. Jack. Merhabalar bayanlar baylar. Hepiniz gösterimiz, dans gösterimize hoş geldiniz.
So they say, dance for me, dance for me.
Uhu, uhu. Süper arkadaşlar. Uhu. Birazcık daha yüksek alkış. Evet, çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, şimdi dans gösterimize çıkacak Ella, Bella ve Emily'yi sahneye davet ediyoruz arkadaşlar. Ay ben çok heyecanlandım. Bir dakika. Çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Kamerayı ben arkaya sabitleyelim. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Çok utanıyorum kızlar. Ben de ben de. <clears throat> Oh Ella Hanım, bu ne güzellik böyle ya. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Yani doğal güzelliğim desek doğru olur. Pekala Ella Hanımcığım. O zaman sizi mükemmel dansınızla baş başa bırakıyorum ve ben gitarımın başına geçiyorum. Tamam, peki. Evet. Gitar nerede? Evet. <clears throat> Başlıyoruz. Şunu şuraya bırakayım. Hey Liz, pretty Liz, wanna see you, touch surprise. Don't şaka, no bonanza. Check your bella gel dansa. Excuse me, people pardon, do you? Ay ben de bakayım bir. Ya durun bir ya. Evet. Ama ben şarkımıza başlamadan önce ben bir kocaman bir alkış istiyorum yani. Alkışlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Harikasınız. Mükemmel alkışlar geldi. O, o zaman biz ne yapalım? Sizi de bekletmeyelim. Sahneden geri çekilelim ve e, dansımıza başlayalım. Evet, evet. Evet, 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 evet. Başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, başladık. Hey Liz, Tail, listen to see you, touch surprise. Don't şakay, no bonanza. Shake your bella gel bir dance. Excuse me, people pardon, do you hear me? We will pardon, hey Liz, Tropitel.
This wanna see you, touch surprise, don't shy no bonanza. Check your body, gel we dance. Excuse me, people pardon, do you hear me? People pardon, hey, stop the tell. This wanna see you, touch surprise, don't shy no bonanza. Check your body, gel we dance. Excuse me, people pardon, do you hear me? People pardon, hey, stop it, tell. This wanna see you, touch surprise. Don't shy no bonanza. Shake your body, gel we dance. Excuse me, people pardon, do you hear me? People pardon, hey, stop it, tell. This wanna see you, touch surprise. Don't shy no bonanza. Shake your body, gel we dance. Excuse me, people pardon, do you hear me? People pardon, hey, stop it, tell. This wanna see you, touch surprise. Don't shy no bonanza. Shake your body, gel we dance. Excuse me, people pardon, do you hear me? People pardon, hey, stop it, tell. This wanna see you, touch surprise. Don't shy no bonanza. Shake your body like a baby dance. Excuse me, people pardon, do you hear me? We will go, hey girl. Evet arkadaşlar, harikaydınız. Size tek kelimeyle mükemmeldiniz. Ya şu an çok duygulandım gerçekten. Yani bilmiyorum ama ben de ben de gerçekten çok duygulandık şu an hepimiz. <laughs> Ben şimdi öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Tamam, öbür arkadaşlar o zaman arka tarafa alalım. Tamam, evet ben de çekileyim. İlk olarak çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için herkese. Yani çok duygulandım şu an. Ee, yani <laughs> nasıl diyeyim? Sahnede olmak çok güzel. Bir şeyleri öğrenmek, dans etmek, oynamak, eğlenmek çok güzel bir şey. Ben bütün danstaki arkadaşlarıma, dans öğretmenlerime hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsiyle birlikte çok güzel bir ekip olduk, çalıştık, başardık. Yani gerçekten şu an çok duygulandım ama başardığımızı düşünüyorum. Evet, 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 evet. Gerçekten benim için çok güzel bir danstı. Gerçekten çok eğlenerek et, dans ettiğim, yani mükemmeldim bence. Ama çok duygulandım. YouTube'dan da beni takip edenleriniz varsa aramızda çok seviniyorum. Yani zaten gördüğünüz gibi bakın arkadaşlarım. Benim yani benim, benim. Yani o yüzden abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sizin için bir sürü video çekmeye çalışıyorum. Yani Uğraşıyorum. Siz de beğenirsiniz inşallah. Evet, o zaman bir disko şarkısı ya. Niye üzülüyoruz bu güzel günde? Evet, gerçekten niye üzülüyoruz ki ben de anlamadım. Evet, o zaman e, şu eğlenceli ekran gelsin bakalım. Yok yok, bu değil, bu değil. Ha, bu değil mi? Tamam, öbürünü açayım. Bu mu? Evet, bu. Çocuklar, bütün çocuklar sahneye gelsinler lütfen. Bir dakika geliyorum. Ben de kaygı. Evet, başka çocuk yok mu ya? Buradayım, buradayım. Başka? Hey, beni unuttunuz. Evet, bütün çocuklarla çok güzel bir dans edeceğiz şimdi. Hadi canım, tatlım benim. Evet, şimdi başladık. Eğlenelim gel, eğlenelim. Sizlerle birlikte eğlenelim. Öğrenelim, öğrenelim. Sizlerle birlikte eğlen- öğrenelim. Öğrenelim, öğrenelim. Arkadaşlarımızla öğrenelim. Eğlenelim, eğlenelim. Birlikte çok mutlulaşalım, mutlu olalım. Eğlenelim gel, eğlenelim gel, eğlenelim gel, eğlenelim. Eğlenelim gel, eğlenelim. Sen de bize gel. Çünkü burası çok güzel. Rengarenk apartmanlar. Hepsi de farklı farklı. Toca Boca'daki gibi. Hepsi çok eğlenceli. Sen de gel bizim aramıza. Sen de eğlen, öğren ve gör. Sen de gel bizle oyna. Sen de gel bizle oyna. Biz de eğlen, biz de gör. Biz de dans et. Sen de gör, sen de gör, sen de eğlen, sen de gel, sen de gör, sen de eğlen, sen de gör, sen de eğlen. Sen de gel, sen de gör, sen de eğlen, sen de. Çünkü herkesin eğlenmek hakkıdır. Arkadaki binalar, yandaki arabalar gördüğüm gibi çok güzeller. Haydi sen de bize gel. Bizle birlikte eğlen. Çok eğlencelidir oynamak oynamak. Sen de bize gel. Birlikte eğlenelim. Eğlenelim, eğle, eğlenelim. Eğlenmek güzeldir. Oynamak daha da. Oynamak güzeldir. Güzeldir. Oynamak önemli. Oynamayan zararlı. Zararlı. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Videom... Oh, ay çok utandım, bir dakika. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizler için çok uğraşıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.